Tüm yıl kaderin değişeceği dediğim Eylül ayına giriş yapmış bulunuyoruz. Hafızalardan kolay kolay silinmeyecek bir Eylül bizleri bekler. Evlenmeler, boşanmalar, iş değişiklikleri, yer değişiklikleri, hiç zaman kaybetmeden, sürece yaymadan tutulmalar artık düğmeye bastı, geri sayım bitti. Haftanın en önemli günü Salı. Merkür Regulus Kraliyet Yıldızı'yla kavuşuyor olacak. Böbürlenme ey kulum, senden büyük Allah var der aslında orada. Yani intikam dürtüsüyle hareket edersen, yukarıdan bakarsan ya da işin içine egoyu katarsan tepe taklak olabilirsin aman. İtibar, statü, otoriteyle ilgili konular gündemimizde, güç savaşları ve itibarsızlaştırma söz konusu olabilir. Kadın hakları ve çocuklarla ilgili can sıkıcı konu ve olaylar dilerim ki gündemimizde yer almasın. Güzel bir haberle geliyorum. Fırsat gezegenimiz Jüpiter'in ay düğümleriyle olumlu açısından. Özellikle de balıklar, başaklar, oğlaklar, teraziler ve yengeç burçları hayatımın fırsatı diyeceğiniz, ilahi adalet nasıl da tecelli etti diyerek şöyle kahvenizden bir yudum alıp arkanıza yaslanabilirsiniz. Kariyer açısından da çok güzel etkilenecek, şansım döndü diyecek burçlarım var. Onlar da kimler açıklamada. Ve çarşamba itibariyle detay detay, incik cincik her şeyi araştıran, sorup sorgulayan, az biraz da eleştirel sivri dillerimizin açığa çıkacağı Merkür'ün Başak Burcu'ndaki seyahati üç haftalık süreyle bizlerle birlikte olacak. Adeta karınca gibi çalışıp üretkenliğimizi ortaya koyabileceğimiz ve emeklerimizin hasadını alabileceğimiz bir dönem bizleri bekler. Başak, Boğa ve Oğlaklar hayata geçirmek istediğiniz fikir ve projeleriniz için bu üç haftalık dönemde destekleniyor olacaksınız. Haftanın kapanışını pazar günü gerçekleşecek Balık burcundaki çok çok önemli bir tutulmayla gerçekleştireceğiz. Pazar günü öncesinde hem videomu hem de burçlara olan etkisine bakabilirsiniz. Mevlana la tahzen der, yani üzülme. Bazen bizler kendimiz için neyin hayırlı olduğunu görüp anlayamıyoruz. Ama bilin ki bizler için bir plan var. Olmamız gereken, ait olduğumuz yere doğru akan bir plan güzellikle ve kolaylıkla gelsin.